Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne çekeceğiz? Brawl Stars videosu çekeceğiz. Ne çekeceğiz Efoş?
Brawl Stars.
Evet, o zaman hemen oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Ve oyunumuz açılmasını bekliyoruz. Açıldı. Hangi karakteri seçelim Efoş?
Colt.
Ve koltuğumuz neredeymiş? Buradaymış. Kostümüyle beraber koltuğu seçtik. Ve burada yeni etkinliklerimiz açılmış. Şöyle şu yeni etkinliklerimizi açalım arkadaşlar.
Hesaplaşma yap. Evet.
Evet, çift hesaplaşma yapacağız. Süper şehir saldırısı yapalım hatta. Ve Senyor diye bir arkadaşımız varmış, bakalım gelecek mi? Bir el oynuyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar başladı.
Kanalımıza abone olun ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Şöyle zıplıyoruz.
Üf, nasıl zıpladı o?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunu öldürmeye çalışacağız kazanmak için. Arkadaşlar ölmüyor ya. Boss öfkelendi. Hayır, saldırısı daha çok olacak. Öfkelendi arkadaşlar.
Vur vur.
Gel lan buraya. Şarjör bitti.
Bam bam bam.
Ben arkadan vuruyorum, onlar önden kovalıyor. <laughs>
Bunu kazanırsan ne olacak?
Kazanırsak bize şey verecekler.
Elmas mı? He elmas.
Para, elmas. Şu bro pasta veriyorlar. Arkadaşlar yani Efoş'un dediği gibi kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Bir de like.
Bir de beğen tuşu. Ama bitmiyor arkadaşlar bu.
Like arkadaşlar.
Hayır hayır, bize saldırıyor, bize saldırıyor. Hayır hayır, kaç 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 kaç.
Like tuşunu kırın.
Yani basın yani arkadaşlar.
Kırın. Ağzı neydi?
Vur vur. Lan öleceğiz. 100 canımız 100 kaldı arkadaşlar.
Doldur doldur sonra git.
Ay eşek ya.
Vur vur vur.
Sen beğendik arkadaşlar. Ha ha ha.
Yuhuu.
Çok iyi oldu. 100 tane de şey kazandık. 20 lira para. 120 tane oldu. 20 tane para oldu. Senyor arkadaşımız gelecek mi? Kabul ettik. Bakalım gelecek mi? Gelmiyor. O zaman girelim çift hesaplaşmaya. Bir video daha çekelim.
Ve sonra çıkalım arkadaşlar.
Ve sonlandıralım. Olmuyoruz arkadaşlar. Bu son videomuz sizle. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Ya da like.
Like de atabilirsiniz. Yani hepsini.
İlla abone ol, isterseniz abone olmayın ama like mutlaka da atın.
Aynen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, banka hesabına para geliyor. Arkadaşlar yani siz de YouTube hesabı açıp yapabilirsiniz.
Evet.
Tavsiye ederim. Son elimiz arkadaşlar. Bunu hemen özel gücü kullandık.
Vur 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 vur.
Hayır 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 hayır.
Vur vur hemen hemen ölme ölme ölme.
Hayır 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 900. Son anda bizi bıraktı arkadaşlar, yoksa ölecektik.
Ben de kazan bence. Boss biraz sonra sinirlenecek bence.
Birazdan sinirlenecek birazdan.
Arkadaşlar inşallah bu öfkelendi arkadaşlar, bak sinirlendi arkadaşlar yine. Çabuk, can çok az kaldı. Çok zor arkadaşlar ya.
Vurun hemen hemen, kaç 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 kaç.
Hayır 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 hayır. Takım arkadaşımız da öldü son anda. Bu ölürse yenileceğiz arkadaşlar.
İşimiz bitti.
Hayır, ölmemiz lazım. Hadi hadi. Ölme ölme. Sakın. Ölme ölme, saldır, özel gücü kullan, saldır saldır saldır. Saldır, hayır bırakma peşini, bırakma, saldır saldır saldır. Arkadaşlar bir arkadaşım çıktı ve biz de çıkıyoruz. Hemen vur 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 vur.
Vur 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 vur.
Özel gücü de kullandık. Ölecek arkadaşlar. Çok az kaldı canım. Vur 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 vur.
Herkes.
Gidelim şuraya. Biraz zıpladı arkadaşlar o da. Vur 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 vur. Hayır hayır hayır, ölme ya. Öldürün ya şunu. Çok sinir aldım bundan.
Hadi be.
Hadi ya arkadaşlar.
Hadi. Vur lan vurun lan lan vurun lan lan.
Ölecek, canı 12 kaldı lan, çabuk vurun vurun. Ve öldü arkadaşlar, yendik.
Ve bizim.
Ve arkadaşlar videomuzu burada sonlandıracağız. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız ve görüşürüz. Bay bay.